Bahçemizin müdavimleri yediuyurlar. Nesli tükenmekte olan bu hayvanlar birkaç seneden beri bize misafir. Burada üreme yapıyorlar. Şu anda yavruydu ilk gördüklerimizde. Şu anda büyümüşler. Ve iki tane. Öbür taraftaki ağaç evde de, çardakta da vardır birkaç tane. Bunlar bizim misafirimiz. Görüldüğü gibi kuyrukları kalın. Ee, sincap şeklinde kuyruğu var ama e, vücut fare gibi. Fareden biraz büyük işte. Bunlar bizim bahçemizi mekan tuttular. İyi seyirler dileriz.